Ali bu arada sana şeyi soracağım ya.
Hı.
Ee, Sekiro'da bu demir adam vardı ya.
Evet. Köprüde gelen mi?
Onu sen heh, e, onu sen döverek mi öldürdün? Yoksa köprüden mi attın?
Yok, köprü, köprüden atıyorsun.
Ee, tek yol köprüden atmak değil ama biliyorsun değil mi?
Yok, başka bir yol denemedim.
Ee, çünkü bütün videolara baktım ben Ömer'le konuştum da. Ömer e, dedi ki onu köprüden atıyorsun abi dedi. Yok dedim ben döverek öldürdüm dedim. Mümkün değil abi dedi. Hani
Yani çok uğraşmış olman lazım.
onu dövemiyorsun dedi. Hiç işlemiyor dedi. Yok dedim lan ben döverek dedim öldürdüm. Ee, döverek öldürmenin videosu yok.
Çok uzun sürer ama.
Uzun sürdü zaten. Ben deli gibi uğraştım onunla.
İşte yani o, o yöntem varken kim niye onunla uğraşsın ki abi? Yani zaten adamlar onu ona göre yapmış. O, o boss'u öyle öldürmen gerekiyor.
Bilmiyorum dediğim gibi ben döverek öldürdüğüm için. Ee, Ali burada dediğim dediğim yer geldi Ali.
Ya ona bak.
Ee, Mitsunari ile bir tanesi gelecek.
Oo bak.
Burada dediğim gibi yani ağlatacak ağlatacak dediğim yer bura. Bilgin olsun.
Ee, evet burası zor. Bunu ben de kabul ediyorum şu anda.
Hatırladın mı?
Hı hı. iki doksan iki oldu.
Mitsu, ee, aynen. Mitsunari arkadaşlar ee, Edo dönemi öncesi ee, Japonya'daki en güçlü generallerden bir tanesi.
Yürüyecek buradan.
Ieyasu'nun iki tane e, has generali var. Bu has generallerden bir tanesi Honda Tadakatsu, bir tanesi de Mitsunari. Mitsunari'yi burada Yokai formunda görüyoruz ki e, inanılmaz derecede güçlü. Birazdan izleyeceksiniz zaten. Restless Spirits. <sighs> Ali'yi hazırlanmamız lazım.
Ee, şu an sayfaya bakıyorum da döneceğim şimdi. Evet, iyi hazırlanmadan da kastın şeyse ben şu menüye bir gireyim.
Ee, bir tanesini boşa çıkarıp Ali e, tekrar şey yapmamız lazım. Birini dövüp sonra diğerine yönelmemiz lazım. Hani bana sorarsan önce Mitsunari'yi halledelim.
Ben şi-, benim için fark etmiyor. Bana hangisini verirsen onu hallederiz yani.
Ya tek başına halletme şansım yok. Mitsunari'yi ikimiz bile zor döveceğiz.
Yani demin de öyle söylemiştin. Adamı dövdüm, yanına geldim.
Bakalım.
Çerezi çekirdek çıtlattım yani.
Ben Honda Tadakatsu, Honda Tadakatsu'ya benzemiyor.
Ya.
Bir gir bir gör bakalım şimdi.
Peki tamamdır.
Bak Mitsunari'yi sana bırakayım. Bir göreceğim seni. İzleyeceğim buradan.
Sen ne yaptın abi? Senin hayalinde sen Nioh sana çok şey kalmış. Ee, senin bir de levelin benden yüksek yani.
Oğlum Neva'nın yüksekliğiyle alakası yok.
Var. Senin daha güçlü sen, sen senin burada hiç zorlamaman lazım şu anda.
Oyun zor.
Evet arkadaşlar, God of War dört bölüm yirmi yediye hoş geldiniz. Ee, bu bölümde Muspelheim'a gireceğiz.
Ben hazırım.
Ateş diyarı.
Hadi ben de hazırım.
Burada bir takım challenge'lar var arkadaşlar. Onları yapacağız. Ee, o challenge'lara girmeden önce de o diyara uygun e, elimizde bazı action'lar var, ürünler var.
Mitsunari sağdaki.
Ee, onları bir hazırlayıp o şekilde fight'lara katılacağız.
Ha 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 ha. Tamam, yavaşlattım birini.
Aha, yavaşlattın.
Heh, selam, selam mı verdi sana?
Gidelim görüntümüzü
Aha, bana selam verdi. Zaten bir tek bana saldırıyor. <laughs>
Delirdin mi?
Yok, dirilmedim, seni bekliyorum.
Lan niye bekliyorsun? <laughs> Herifleri görüyorsun. Uçuyor kaçıyor herifler.
Evet, şu an sayfaya baktığımda tamamdır. Yayında hiçbir sıkıntı yok. Her şeyimiz gayet güzel.
Ee, ay- ayıracağız Ali. Yan yana getirmeyeceğiz. Ayrı ayrı dövüşeceğiz ki e, ayırabilelim. Yoksa ikisi bir aradayken diğeri ana ağlatıyor.
Maceraya da gidelim.
Bunları yavaşlatmadan dövemezsin.
Mümkün değil.
Runik saldırı kullanıldı.
Ee, birini sen yavaşlatacaksın, birini ben.
Runik avantaj rotası ve olasılıkla eklenir.
Tamam.
Yok edicinin sağlık artışı. Runik yapılan bir başarı ölçü sağlık artışı veren avantaj. Tamam. Ee, şuna bakalım bir de kolluğumuza bakalım.
Yalnız burada çok süper gider.
Çok süper gidecek zaten.
Ben menüyü bir daha doldurmam lazım. İki tane koymuştum. Üçe çıkartayım onu. Ee, şunu da koyayım.
Çıkartalım bakalım neyimiz var. Ee,
Hmm, ne lazım başka? Tamam.
Bekle.
evet bu arkadaş verilen tüm yanma hasarını
Tamam. Hadi.
Sen sağdakine mi gidiyorsun?
Sağdakini yavaşlattım.
şunu bir bakalım.
Canını düşürdüm. Soldakini de sen yavaşlat, canını düşür.
Oğlum
Tamam, bu her şeye artı yedi veriyor. Okey.
işte sana geldi.
Tamam. Aldım götürüyorum ben bunu. Tamam, yavaşlattım. Canını da düşürdüm.
Hacı bunlar böyle bir şey yok.
Lan oğlum.
Yani bunun e esprisi şey hacı.
Tamam. Tavşan yine geliyor bana.
Sana gelmiyor, bana geliyor sadece.
Şimdi Tattığımız
Hiç vuramadık ki amına.
Oh.
Bu nedir ya?
üç hafta beş sonuç vermeyi
Oh. Mis. Suyundan da. Herifi geçtim. E, Yokai'si gelip şey çakıyor. Herif, herifle ayrı uğraşıyoruz. Yokai şeyiyle, e, Spirit'iyle ayrı uğraşıyoruz.
Evet.
Çok e, uzaktan atıyor.
Gidelim peşimizi alalım.
Onun savunması yok ki.
E, şöyle yapacağız hacı. Yukarı çıkacağız. Koridor gibi yer var ya.
Evet.
Orada dövüşüp sıkışınca aşağı atlayıp tekrar aynı yere geleceğiz.
Abi peki. Bunlara süper dayanmaz.
Gidelim diğer değiştirme arkadaşlar.
E, mecbur dayanacak.
Dayanmaz. Adam bir vuruşta benim süperi yarıya indiriyor zaten gücü. İki vuruşta ben yapıyorum, bitti süper. Nasıl yapacağız?
Level beş yüz seksen miydi? Bak Mission level da bir çöp diyor.
Vanheim, Jotunheim, Alfheim, Helheim, Asgard, Niflheim, Muspelheim.
Aa, çok uzun sürecek bu dövüş. Birini bitirmeden diye yani nasıl bitireceğiz ki birini abi?
Evet. Diyara gidelim. Ateş diyarına yolculuğumuz başladı arkadaşlar.
Gireyim mi?
Gir.
<clears throat>
Tamam. Sağdaki
Bakalım burada ne yapıyoruz?
tamam. Mitsunari'yi gel gel. Yani süperim biterse bana doğru kaç. Yukarı doğru kaç.
Lan! Oğlum kaçarken vuruyor. Şimdi küfür edeceğim ya.
<laughs>
Acaba ben yukarı çıktım acı, izliyorum seni. Burası güzel. Bana gelmiyorlar lan, güzel.
E, ikisi de bende de o yüzden ha. Sana doğru gelecekler.
Diğerler arasında e, geçtiğimiz zaman herhangi bir yeni bir falan var mı diye baktım. Yokmuş.
Ben kaçtım acı. Oha, kaçarken aldı ya.
Gidelim bakalım.
Yere çaldı beni.
Tamam.
Haritadan da şeyi kaldıracağım arkadaşlar.
Aga ayağa kalkar kalkmaz vuruyor ya. Kalkıyorum.
Evet, geldim.
Kalkma.
Süper alıp geliyorum.
Allah canını almaya.
Neyse kaldıramadık. Onu kaldırırız hemen her şeyi.
Lan oğlum bir bırak da kaçalım lan.
Arkadaşlar bu Muspelheim yani Ateş Diyarı gerçekten efsane yapmışlar yani.
Hayır ölme Ali, Ali ölme. Ali ölme. Ali ölme.
<laughs> Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi bir yanda God of War, bir yanda Nioh.
Geliyorum Nuh, dayan, geliyorum. Geldim.
Tamam.
Öldü biri, öldü biri, öldü biri. Sen git.
Tamam tamam.
Görev yeri mi var acaba?
Mitsunari öldü.
Süper doldur, süper doldur.
Dolduracağım. Sakın ölme.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Kaç kaç.
Oğlum bir tane daha biri geldi ya.
Şuradan ışınlanalım.
Ya Shima Sakon gelmiş.
Ben onu almaya gidiyorum. Ananı avradını.
Aha.
Nereden vuruyor lan bu?
Aha.
Üçüncü arenaya girdik.
Oğlum manyak.
Hayır, hayır, hayır.
Gitti gitti.
Yapma be dostum be.
Shima Sakon nereden geldi ya?
Ne bileyim abi, bu yeni eklenmiş ya. Böyle bir şey yoktu. Topçu mopçu tüfekçi birileri var. Allah Allah.
Evet. Arena üçteyiz. Buradan bakalım devam ediyoruz.
Hacım. E, ben yukarı kaçıp gelince işler güzeldi.
Harita.
Sen de aynısını yaparsan eğer olacak gibi.
Aynen dedim ya işte orası e, doğru yer. Oraya kaçıp geri gelip kaçıp geri gelip yapmak gerekiyor.
E, ben süpere doldurup geri geliyorum.
Doğrusu o. Bekle bir dakika. Girme.
Ya şey savunmayı e, kur atabilsem iki dakikada bitiririz de atamıyorum. Çok hareketliler.
Ben atıyorum da bir işe yaramıyor. Yani yarıyor da.
Yaramaz olur mu hocam?
Tamam gider gitmez. Ben atıyorum sağdakine.
Yok şey savunma demiyorum.
Tamam onu attık.
Evet arkadaşlar challenge bölgesine geldik. Başlayalım bakalım. Keskinlik kalkanı parçalamak için erleri öldür. Karakter geliyordu bu bölümde hatırladığım kadarıyla. Gel. Senin de askerlerini bir göreyim ben.
Ya insan gibi dalmıyor pezevenk ya.
Aynen öyle.
Al bakayım oğlum şunu. Şu bir. Gel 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 gel. Gel bakayım aslanım.
Ya yapma onu, yapma onu, yapma onu, yapma onu. Bu arada aşağı atlayamıyorlar Ali. Ya Allah'ını seversen.
Evet.
Hacım ben bunu bitirmek üzereyim. Doğ doğ bekleme.
Doğdum zaten. Onun canı çok az bu arada. Gelenin. Geliyorum ben de. Ishida Mitsunari neredeyse öldürmüşüm ben.
Ah öldüm ben, Allah kahretmesin ama neyse tamam doğuyorum. Sıkıntı yok. Aa tekrar aldı.
Allah bu da beni aldı ya. Allah canını almaya.
Abi.
Gıdım canı kalmışken aldı hem de.
Abi bir damlacık canı vardı onun ya.
He.
Ya şu saçmalık çok kötü. Ölüyorum.
Lan bir dur lan.
Diriltme kullanıyorum.
Bir dur lan.
Havadan düşerken tekrar vuruyor.
Ee, iki tane şey var ya üst yukarısı. Adamı oraya çekip orada dövüşmeye çalışıyorum ben. Çünkü orada ölürsem doğduğumda hemen aşağı atlıyorum.
Abi ben oraya çekip e, saldırıp şey, süperim bitince aşağı atlıyorum ben. O şekilde oynuyorum.
Şu an öyle bir yerdeyim ki her yerden kıstırıyorlar.
Ha aynen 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 doğrusu o.
Tamam, bir tanesi gitti.
iki yüz doksan üç oldu bu arada.
Hı hı. Devam etsin, benim korkum yok onunla ilgili.
Yok bence de devam etsin. Şu an her saniye para kazandırıyor bana.
Stop koy ama girişine.
Yok e, anında şey e, piyasa emrindeyim.
Güzel. Şu canı da alayım.
Ö- önümde açık yani.
Yok stop koy.
Stop'ta daha çok kesiyor ya para. Komisyon.
Doğrudur.
E, piyasa emrinde direkt ben çat tek dokunuşla satıyorum.
Çok fazla şeyim kalmadı. Malzemem kalmadı.
Hadi.
Dur lan. Eşek herif. Ya bir yerinde dur. Üç tane boşa gitti ya.
Lan
Hepsi senin peşinden geliyor hacı.
Aa!
peşimden gitmeye geçtim herif e, aşağıda atlıyor.
Çok fena, çok fena, çok fena geldiler. Canım o kadar az ki.
Lan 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 lan.
Ateş taşı, ateş taşı.
Ya bir de şu şey atıyorlar ya. Lan oğlum adama atacaksın, adama adama.
Ağzınıza, yüzünüze böyle.
Yok demek ki oyundan çok kızmışlar hacı.
Ya nasıl tepemde şerefsize bak.
Ya Rabbi ya.
Lan bir dur lan, bir dur lan. Geliyor, geliyor, yine geliyor. Lan bir durun lan. Allah Allah. Kafayı yiyeceğim artık ya. Bir durun artık ya. Yok ya. Yok arkadaşlar. Nasıl delirdim? Nasıl delirdim? Alıyorduk, az daha alıyorduk da. Şerefsiz ya. Dodge yapmamı imkan tanımıyor. Sürekli saldırıyor, sürekli saldırıyor. Bir de en sonunda dört tane şey oluyor bunun. Ee, askeri geliyor. Bu çok zorlanıyoruz bu sefer. Dört tane kara el. Havadan sürekli bizi bombardımanı tutuyorlar.
Ya şunu yapıyorlar ya, ayar oluyorum ya. Doğru.
Gel buraya gel.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Bastım ya. Ya yuvarlığa basıyorum iki saattir.
Neyse o an almamıştır.
Bu veya ikincisinde benim şeyler bitiyor, malzemeler.
<sighs> Malzemeler dediğin şey mi?
Splitler.
Kristal mi?
Neredeyse ne varsa kullanıyorum şu anda.
Ya şunu yap artık ya.
Bakalım.
Allah Allah.
Deminkinde çok iyi geçiyorduk da o bir öncekinde daha doğrusu.
Aynen öyle. Ama onda da şey geldi.
Uuu, bu çok iyiydi.
Geliyorum bir saniye.
Tamam.
Abi nasıl Abi, çarpıyorsun oradan ya? İmkansız ya. Bakıyorum arkama. Arkama bakıyorum. <laughs> Allah Allah.
Geldim.
Allah Allah.
Geldim bakalım ne yapacağız.
Bence bu gece öldüremeyiz onları.
Ya eşyaların bittiyse öldüremeyiz.
İki, iki tane tam e, iki sefer daha şey olur. Kullanırım daha biter ondan sonra. yedi sekiz tane bir şey kaldı.
Yok ya. Yok.
Bakalım.
Öyle bir yerde atıyor ki kaçmamıza imkan tanımıyor şerefsiz ya.
Bakalım bakalım.
Şeyleri denk getiremedim ya. Başta deminkinin başında üç kere attım. Yavaşlatıcı üçünde de kaçtı seninle dövüşürken.
Ya o şey ee, uçan boss.
Onu atmaya çalıştım. Sen sağdakini ben soldakini atıyorum ya.
İşte o dediğim gibi.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Uçan boss zor. Bir de uzaktan da şey atıyorlar ya.
Kaçma, kaç şuradan, kaç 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 kaç. kaç.
O çok kötü ya.
O da sıkıntı.
Çok büyük sıkıntı acı. Götürüyor direkt canı. Bir de canı doldurmakla uğraşıyorsun. Orada vakit kaybediyorsun zaten. Hiç darbe almadan dalmamız lazım da işte ben atana kadar sana giriyor zaten. Ben atamıyorum ondan sonra.
Okey deyince gelelim.
Ben geçiyorum. Sıra sende.
Hazır.
Aa! Son anda.
Oğlum kolaya mı girdik lan biz?
Bilmiyorum ki, herhalde kolay girdik.
Ben öyle bir şey seçmedim ki.
Çok güzel. Şöyle Absolute'un olduğu yerde patlatsak bunları teker teker.
Gel bakayım gel. Sıra sende aslan.
Abi niye ölmüyorsun sen ya? Tamam. Yukarıdan mı ateş ediyor bunlar? Ölme. Yukarıdan ateş ediyor.
Hallet onu, ben bunu oyalıyorum.
Tamam.
Ben bunu zayıflattım. Bana şey yapabilirsin. Muhtemelen kolaya girdi hacı bu. Ben seçmedim ama
Kolaya, kolaya girdiğimizden emin değilim hacı.
o kadar hızlı öldüremeyiz.
Ee, şeyleri bence doğru yedi. Kullandıklarımıza ölme.
İkimiz birden mi attık acaba? Anlamadım ki.
Ha. Muhtemelen ikimiz birden attık. Bak bu mesela zor. Dikkat et. Tamam. Tamam. Harika. Yavaşlattım, artı gücünü düşürdüm yine.
Ben de düşürdüm. Ben anlamadım bunu ya.
Bir level'ına bakacağız hacı.
beş yüz seksen yazıyor.
Tamam o zaman bu. Dediğin gibi hacı. İkimiz de aynı anda e, atınca demek ki etkinliği var. Ya da acıdılar. <laughs>
Ben anlamadım. O kadar hızlı inmemesi lazımdı onu aşağıya. Yayını bir izlemek lazım.
Hakikaten girişine bir bakalım ya.
Yani o kadar hızlı indi ki yarıya. Gözlerime inanamadım ben orada.
Dediğin gibi aynen ben de aynı şey
Dedim ki ne oluyor lan dedim.
hissettim.
Ama sonradan yine şey oldu. Ee, vurdum yavaş gitti.
Zaten herifin sonunu bitiremedim ben. Öyle söyleyeyim sana.
Öyle oldu işte.
Değil mi? Adamın sonu ulan diyorum az önce diyorum zart diye indi, şimdi niye ölmüyor diyorum bu herif. Şimdi ne değişti dedim bir an.
İyi güzel oldu ya. En azından bir bölüm kaldı.
İyi, bitiririz şimdi.
Aynen bitirelim.
Dediğim yer buraydı işte. Ama iki kişi geliyordu. Üçüncü gelmiyordu.
Bunlar yoktu. Bunları yeni eklemişler.
Hani e, şeyle Mitsunari ile da sondan gelen e,
Ben hatırlamıyorum öyle bir şey.
mızraklı yoktu. Yoksa ikili geliyordu bu ikili.
Yok. Son ikiyi hatırlamıyorum ben. Po tüfekliyle şeyi.
Ha işte o ikiliyi ben de hatırlamıyorum.
Ve bu arada şeyin ses bağlantısı koptu. Taha'nın.
Aynen. Arkadaşlar bu yayını burada sonlandırıyoruz. Ee, zaten uzun da bir yayın oldu biliyorsunuz. Zor da bir boss'tu. Yani bu oyundaki oynuyorsanız eğer veya oynarsanız dövüşebileceğiniz en zorlu bölümlerden bir tanesi bu bölümdü. Bilginiz olsun. Ee, Restless Spirits bölümü. Bakalım yeni bölümde, e, yani son bölümde bakalım ne var. Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.